Dayı yoruldun mu? <laughs> Dayım korktu, diyor ki kamerayla oynamayın, konuşturmayın adamı diyor.
Biz bir yerden atladık.
Şimdi Gülyazı Dağı'ndayız. Oo, karşıda keçiler var. Dayım ismin nedir?
Benim mi?
Evet.
Sabahattin.
Sebahattin abim. Ehliyetin var mı? Ehliyetin yoksa vermem.
Biz ehliyetsiz kullanıyoruz.
<laughs> Niye? <laughs>
Baba arabası.
Ehliyeti yoksa olmaz o iş. Ehliyeti olsaydı verirdim.
7, 10 değişiyor.
Şey içseydin oğlum, hiç çay koymasaydın. <laughs>
Su.
Doldurdu şekeri.
<laughs> Üzerine su.
Kaçak çaydır.
Evet.
İran'dan mı geliyor?
Evet.
Hani kaçakçılık bitti oğlum, bir saattir ne konuşuyorsun?
Irak. Abi o gümrükten geliyor.
Evet.
Bak sana dedim ya.
Adı kaçak çay.
Adı kaçak şey yani. Üzerinde kaldı.
Benim babam da çok getiriyor.
Alışmışız.
Buradan Van'dan getiriyorlar bunları. İran'dan gelen çayları.
Tır şoförleri alıyor sigara. Yonca gibi, yonca kesiyor.
Çapa yonca keseceğim. Bizi kesme de yolda ha. Bak almışım seni yola. <laughs> Gel dayım gel. Sen hiç gülmüyorsun, ben de seni güldürmeye çalışıyorum. Korktun tabii uçurumlardan gelirken ben kamerayı çekeceğim diye.
Korkma gerek yok.
Canını yerim dayım. Otlakçı mı diyorlar onlara?
Yani bu ot hani şeydir ha, sigara istemem onu diyorum yani ha.
Anladım anladım. Sinyalciler yani.
Yani.
Tamam, dikkat ederim. İran'da sinyalcilere dikkat et diyor.
Orada mesela şeyde genelde tırcılar bahsediyor.
Sen gittin mi İran'a?
Ya sadece geçtim yani bu şeyden, bu Esendere'den. Yani hiç böyle konaklamadım.
He he. Tamam, bir şey diyeceğim.
Bir gece
Esendere'den girince, ben de Esendere'den gireceğim.
o hemen çıkışta zaten bir yerleşim yeri var. Onun ismini bilmiyorum.
Orada petrol var mı, benzinlik?
Her yerde var canım.
Peki yani yakın mı? Ben orada benzin mazot ucuz ya, oradan alayım diyorum. Kaç kilometre mesela? Esendere'den girdik.
Ya hemen mesela şu virajı geçtim mi yerleşim yeri zaten. Mesela.
Orada da benzin bulursun değil mi? Mazot bulurum. Sudan ucuz aynı.
Sen depoyu doldurmak için mi gideceksin?
<laughs> Yok yok, gidiyor, içeride gezeceğim.
<laughs> Gidelim abi.
Sular aldın.
He.
Hadi gidelim gençler. Abi rast gelsin, kolay gelsin, hayırlı işler, sağ olasın.
Deta ve be.
Deta ve YouTube ha. Hadi gidelim. Dur onu şey yapacağız. Onun birini buzdolabına koyalım. Çek dayım adını, dayımla tanıştık, arkadaş olduk. İlk önce bizden korktu da.
Dayı.
Dayım bizden korkar mısın? Hakkari değil desene ya.
Neye korkuyorsun canım?
Hadi gidelim, bismillah.
Bir dakika.
Kaldım. Dün gece bir şeyde spor tesisi var şimdi orada.
Hı hı.
İşte futbol maç falan yapıyorlar. Orada kaldım.
Arabada uyudun.
Ha, arabada. Senin olduğun o yer yatak oluyor, aşağı iniyor.
Ha.
Şey kırmış olacağız.
Ha bizim köy abi bak gel.
Burası Yekmaller Köyü öyle mi? Sizin köy.
Evet.
Geldik mi?
Geldik abi.
Gençler gidiyor. Sizi tanıdığıma memnun oldum.
Vardı köy. Biz de memnun olduk abi.
Valla aynı bizim Yusuf'sun. Var mı bir isteğiniz?
Can sağlığın abi.
Hadi rast gelsin.
Dönerken tekrar uğrarsın abi.
Buradan gelmeyeceğim.
Sana Instagram'dan yazacağım.
Van'dan geçeceğim. Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Hadi Allah'a emanetsin.
Görüşürüz abi.
Sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Hakkari'nin yaylaları da çokmuş dayım, öyle mi?
Felaket, felaket bir su var. Felaket bir...
Köyün güzelliğine bak. Köyün güzelliğine. Tam dağ köyü he dayı.
Evet, tam da.
İki tarafı da dağ, sağ solu dağ.
Sağa sola da.
Bunlar koruyucudur, askerdir.
Asker.
Sivil giymişler.
Asker var, koruyucu var, her şey.
Burası askeri nokta mı dayım?
Asker ya.
Ha, oradan mı geçeceğiz, buradan mı?
Yok yok, yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Soldan. Şuradan değil mi?
He he.
Kapalı çünkü.
Hı hı. Bu eski, bu eski şeydi.
Ha, hatırlıyorum ben burayı. Hatırlıyorum. Geldim buraya.
Eski şey.
Şu dağın güzelliğine bak ya. Selamun aleyküm. Şimdi burada koruyucular var. Askerler var. Onlar video istemezler. Kapatacağım o yüzden. Güvenlikleri için. İbrahim abim sağ olsun beni davet etti. Burada Burak koruyucu bölgesi. Şurası Kuzey Irak'mış arkadaşlar. Şu tabelanın orada değil mi abim? Şurası şu arka tarafta Kuzey Irak. Kuzey Irak mı abi? Aynen. Şimdi yanımda bir askeri abim var. Onlar yüzüm çıkmasın dedi. Onlar güvenlik nedeniyle size bu kadar gösterebiliyorum. Sağ olsunlar beni misafir ettiler. Burada o kulübede de bunlar koruyucu abim. Abim çok teşekkür ederim. Ben sizden duyduklarımı anlatacağım videoda. Şimdi orada duran askeri kışlasına bıraktım. Yolumu değiştirdim bir 3 kilometre kadar. Çekme dedi. Buralarda yasak dedi. O yüzden onu çekmedim. İndirdiğim dayı vardı. O da bu köylüydü. Yoldan onu da aldık. İkisini de bıraktım. Şimdi ben tekrar yoluma Hakkari'ye doğru devam ediyorum. Köyü. Bunları görün. İnsanlar burada yaşıyor. Bak çocuk okuldan gelmiş. Şey var, çantası var.
Nasıl da güzeller maşallah. Aşağı inince de yatak oluyor. Orada yatıyorum da. Öyle işte. Biz de hayatı deneyimliyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben ne yapayım işte. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Köylerde mesela köyler işi nedir? Hayvancılıktır.
Buna sordum hayalin ne? Çoban olmak diyor. Niye dedim? 7,5 kazanıyor çoban diyor. Bunlar olmaz öyle. Gel kaçma gel.
Hadi kule el İskender. Bak bu liseye gidiyor.
Hı hı.
Ben Şırnak'a gönderdim.
Hı hı.
Diyor sabrım gelmiyor bilmem. Burası tatsızdır. Ben eve geleceğim. Eve değil daha doğrusu Andaç'ta bir lise vardır.
Hı hı.
Oraya gideceğim.
Hı hı.
Oğlum dedim orada doğru dürüst dershane yok. Doğru dürüst okuma yok.
Hı hı. Hı hı.
Doğru dürüst hocalar var yoktur. Yok dedi ben oraya geleceğim. Geldi. Ara sıra bize de yardım ediyor.
Senin oğlandır o.
Hı hı. Ara sıra.
Ama biraz işte dünyayı göstermek lazım onlara. O tamam çobanlık da güzeldir. O çobana da ihtiyaç var memlekette. Ama mesela ben Şırnak'tan geliyorum.
Çoban şimdi 8 milyar, 700, 7,5 milyar para veriyorlar aylık.
Para veriyorlar.
Yiyecek, içecek.
Olsun, çobanlık da yapıyorsa güzel yapsın olsun.
Evet.
Biraz da dünyayı tanısınlar.
Tabii.
İstiyorum ki ben. Soruyorum ben gençlere hayalin nedir? Hepsi ya futbolcu ya çoban olmak diyor.
Hayır ben onu istemiyorum. Bak büyük oğlum liseye gidiyor. Ben kolunu tuttum oğlum liseye gidiyor diyor.
Hı hı.
Ben katırları götürüyorum bilmem ne getiriyorum.
<laughs> Onu istiyor.
Okumadı. Şimdi nerededir? Antalya'da odun kesiyor.
Ha, odunculuk mu yapıyor?
Manavga'da. Motorculukta.
Olsun.
Şimdi orada aile.
Var mı Ankara'ya söylemek istediğim bir şey buradan?
Selam söylüyorum herkese, iyi insanlara.
<laughs> Selam söylüyorum. Eyvallah. Çocuklar şimdi yolda abi araban güzeldir dedi. Gel gel göstereyim arabamı gel. Çekinme gel Muhammed gel.
İkimizin adı da Muhammed.
Aynen, hayaliniz var mı?
Var var.
Nedir hayalin?
Aha böyle.
Abi öyledir. Gezeceksiniz. Tamam o zaman güzel bir okul okumanız lazım. Güzel bir bölüm bitireceksiniz. Para kazanacaksınız.
Sen de öyle.
Ben öyle yaptım. Ama bu kuafördür. Berberdir.
Senin kaç araban var?
Bir tane bir var.
Bu kadar.
He, bu kadar. Senin adın ne? Gel gel.
Salih.
Gel. <laughs> Ne güzelsin sen böyle. Gel la korkma gel. Gel. Gel sana cips vereyim.
Evet.
İstersin cips. Cips istersin, istersiz. Tamam. Gördünüz mü arabayı? Ben bunda saç kesiyorum. Berbere nereye gidiyorsunuz siz? Saçını kim kesti?
Aşağı köyde.
Ha işte ben de bununla geze geze kesiyorum.
Bunu çok gelmiş kesin.
Çok gelmiş.
Hadi git getir.
Gideceğim ha, bu dağa çıkmam lazım. Yoksa ben köy çocuklarını hep kesiyorum. Karanlık kalırsam çıkamam burayı. Şimdi ben size gelin bir şeyler vereyim hadi.
Görüşürüz. Araç şu anda herhalde 4-5 kilometre hızı düştü. Çok dik bir rampa var. Kamyonda geçemiyorum. Geçemem de zaten yani şu anda o hıza kavuşamam ama karşıdaki dağlar bence çok başarılı. Bir de şu ileride bir aşağı yolu göstermeye çalışacağım size. Şu aşağı yoldan geldik. Şimdi şu karşıki dağa da çıkacağız. İnşallah. Ya arabanın freni aşırı derecede yumuşuyor, anlamadım. Fren yağına baktım. Fren yağımız full. Ama şu anda şu kapaktan biraz kaçırıyor gibi, açtım kapattım, ondan oturmadı herhalde. Vallahi olağanüstü bir yer burası. Görüyor musunuz şu kayalıkları? Ben yıllar önce kamyoncuyken buralarda gelirdim ya. Vallahi ne güzel, şu anda anılarım depreşti. Ya hallettik gibi ama fren enteresan bir şekilde fazla yumuşaktı. Şimdi bakalım, bir deneyeceğim böyle. Bir kere daha rampalardan inerken öyle oldu. Acaba hani çok fren kullandık, daha yolu ondan mı emin olamadım. Ama ilk defa böyle bir şey yaptı. Dostlar fren tutmuyor ya. Şimdi burada burası öyle bir yer ki yani iki dağın arası. Vallahi tutmuyor ya. Şu askeriyenin oraya gitmem gerekiyor. Arkada askeriye var. Dönemem bile ne yani. Çok sıkıntılı. Bir daha bakayım şu yağına. Şimdi pompalayınca birazcık tuttu ama. Bak şu anda hiç tutmuyor. Araba gidiyor ama fren tutmuyor. Vay arkadaş ya. Mecbur döneceğiz dostlar.
Şu arkadaki askeriyeye gideceğim. Yapacak bir şey yok. Ama işte durmaz ki, dönemem de yani. Şimdi şöyle dönsem geriye dönemeyecek. O yüzden geniş bir yeri çok yavaş yavaş tek seferde dönebileceğim bir yer olması lazım. El freni tutuyor mu? El freni tutuyor. Şurada askeriye var. Oraya gideyim, yardım isteyeyim. Yapacak bir şey yok. Çünkü bu dağları imkansız yani. Çıkamayız. Herhalde hava yaptı. Orayı ben açtım. Herhalde hava yaptı. Şuradan el freniyle mecburen döneceğim. Bak şu anda fren ayağım tam ama tutmuyor. El freni çektim şu anda. Yine el freni çekiyorum. Bu şekilde dönmeye çalışacağım. Döndüm. Karşıda askeriye var. Gidelim yardım isteyelim. Yapacak bir şey yok. Buradan yardım isteyeceğiz. Askerlerden yardım istedim. 5 kilometre ileride dedi. Dedim araba gitmez. Fren tutmuyor. El freniyle geldim. Şimdi usta bakacağız. Usta bulacağız. Aha tuttu. Dur ya, bir yerde kaçak falan mı var acaba? Allah Allah. Şu anda sertleşti. Ah, geri gitti. Şimdi usta çağırdı sağ olsun asker abi. Onu bekliyoruz. Gelecek bakacak. Çok dağ yolundan indiğin için fren kendini boşaltmış. Arabayı dinlendir dedi, geçer dedi ama ben dedim sen yine bir gel, ben bir bak, ona göre de bakacağız bakalım. Şimdi işte burada dinleniyoruz. Sağ olsunlar beni misafir ettiler. Klima da var.
Şimdi burası askerlerin o kulübe yeri işte. Hemen dışarıda işte araçlar geçiyor. Benim biraz önce durduğum yerde döndüm geldim ya, adam dedi ki ileride bekleyen siz miydiniz dedi. Biz de size gelecektik dedi. Orada bir şey ya kamerayla izliyorlarmış. Şu anda da ustayı bekliyorum. Bakalım ne olacak. Biz kamyonda çalışırken tam bu bölgede şey vardı. İşte mesela tek plaka, çift plaka olayı vardı. İşte plakanın sonu 7 ise salı günü geçiyordun. 8 ise çarşamba günü geçiyordun. Bir araca bir kere bir araca bir günde bu noktadan bir kere geçebiliyordu. Sebebi de şu, kaçakçılık yapıyorlardı o zaman kamyonlarla mazot kaçırıyorlardı. Mazot kaçırmayı azaltmak için, önüne geçmek için böyle bir yöntem uygulamışlardı. Nasıl mazot kaçırıyorlardı? Mazotu kamyonun kasasına koyup kaçırmıyorlardı. Mazot kamyonlarda mazot deposu biliyorsun ki büyük, 800 kilo. Hatta ikinci, üçüncü depoyu yaptıranlar vardı. İşte 3-4 ton gidiyorlardı mesela İran'dan dolduruyorlardı. Burada geliyorlardı Van'da, Hakkari'de bunlar benzinliklere ucuz yollu satıyorlardı. Askeriye de tek ve çift plaka önlemi almıştı böyle. Şimdi o noktadayım. Mesela burada biz öyle örnek veriyorum, bizim günümüz çiftse buradan geçemiyorduk. Buralara bir yere çekiyorduk, yatıyorduk. Ertesi günü bekliyorduk. Böyleydi yani burası. Usta gelmiş şu anda, usta geldi. Baksın da bir karanlık çökmeden çıkalım şuradan. Usta bakıyor frene şimdi. Araba gidiyor. <laughs> Şimdi burada çok video çekemeyeceğim dostlar, idare edin. Hadi rast gelsin. Allah'a emanetsiniz. Ya ne güzel insanlar, Allah razı olsun. Şimdi buradaki koruyucu abinin kardeşi ustaymış. Geldi baktı, dedi ki sen dedi dağdan indin dedi. Frenlerin çok şişmiş. O yüzden dedi araba dedi boşaltmış frenleri dedi. Arabayı soğuttuk şimdi, yaklaşık yarım saat 45 dakika duruyor zaten, bu yolda da fren yapacağım bir yer yok dedi ama yine de riski ben temkin elden bırakmayacağım. Ya bildiğiniz sonuna kadar dayadım ya, el freniyle döndüm işte şurada. Allah korudu. Bu arada ben dedim ki Merines şelale var işte, şelalelerin ismini söyleyeyim, oralara gidemezsin, yasak bölge dedi. Ben bu yolu o şelaleler için geldim. <laughs> Bence müthiş yaratıcıyım yani. İzinsiz girilmiyor dedi oralara ama bir gideyim bakalım, belki oralarda bir askerlere bir şeylere sorarız. Hakkari'ye bir saatlik yolumuz kaldı.
Şimdi burada çobanlara sordum. 2 tane gidilecek şelale benim işaretimde vardı. O da dedi ki galiba dedi izin vermiyorlar dedi. Şimdi ben de askeriyeye gidiyorum izin almaya. İzin alabilirsem gireceğiz şelaleye. İzin alamazsak Hakkari'ye mecburen gideceğim. Karakol biraz ileride dedi. 2 kilometre sonra dedi. Gidiyoruz bakalım, verirlerse izin gideriz. Dün askeriyeye gittim. İzin aldım ama daha doğrusu izin istedim. Dediler ki biz sizi koruyamayız. Başınıza bir şey gelirse problem olabilir. Yanınıza eşlik etmesi için güvenlik vermemiz gerekiyor dediler. Aslında birazcık daha tamam verin falan deseydim izin vereceklerdi. Ama bir şelaleyi görmek için askeri tabii ki riske atamam. Yani benim yanımda gelecek güvenlik askeri, beni koruyacak askeri riske atamam, bir şey olur. Çünkü bölge çok sıkıntılı dedi. O bölge çok sıkıntılı, gitmeyin dedi. Ben de gitmedim. Dün gece buraya geldim. Burada polis arkadaşlarla tanıştık. Onlarla sohbet ettik. Şimdi de araba arkada valilikte. Hadi gelin gezelim. Şu dağı size yakından göstermeye çalışayım. Tam dağın eteğinde bir şehir. Burası şehrin caddesi. Zaten bir bu cadde var, aşağı doğru iniyor. İşte burada da çarşı, pazar falan bir şeyler var. Şu tarafta da yine arkada da bir dağ var. Bu sağda solda restoranlar var. Dün sağ tarafta bir yerde işte polis arkadaşlar vardı. Onlarla oturduk. Çok böyle burada video çekmek de uygun olmayacak ama olan yerlerde göstereceğim size. Evet, tüm Hakkari bura arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu dağlar var. Biraz önce çektiğim açının bu tersi. Bu cadde bittikten sonra Hakkari'de bitiyor. Şimdi Hakkari'yi geziyoruz. Tabii geziyoruz derken yanımda Yavuz Selim var, pardon. Polis arkadaşımız burada. Dün tanıştık kafede. Ondan sonra sağ olsunlar beni misafir ettiler. Buraları gezdiriyorlar. Bir de diğer kardeşimizin adı neydi?
Cihan.
Cihan. Cihan şimdi yanımızda yok da ona da selam olsun izlerse. Burada bir güzel bir kafe varmış. Manzarası falan olan. Oraya gidiyoruz şimdi.
Hakkari evinde görüşmek üzere.
Ha, yemeğe gidiyorduk değil mi? Pardon. Hakkari evi.
Evet, Hakkari evi.
Sonra mı oraya gidecektik?
Aynen öyle abi.
Aynen, tamam. Hakkari evinde yemek yiyeceğiz. Sonra da böyle manzarası olan bir yer var. Bakalım Hakkari yemeklerini de denemiş oluruz. Aslında bizim ayranlı çorbaya çok benziyor ama aynı değil tabii.
Çok başarılı. Bir yakından alabilir misin? Tereyağı var. İçerideki maydanoz mu bu bitki ne?
Evet, maydanoz.
Maydanoz mu? Bir köfte var. Yani içli köfte tadıyla ayranlı çorbanın birleşimi gibi bir şey olmuş ama çok lezzetli. Afiyet olsun. Dogaba ismi Dogaba.